Bu insanlar kaldır indir kaldır indir diye el kaldırmada kullanılacak insanlar değildir. Bu insanları bilgilendirmek zorundasın. Bu insanlar her biri kendi ölçeklerinde toplumu temsil eden insanlardır. 78 tane köy muhtarım var benim. Her birisi kendini yetiştirmiş sorumluluk sahibi insanlar. Bu insanlara bilgi vermek zorundasın yapacağın toplantıda. Hele ve hele bu kadar bölgenin kaderini ilgilendiren bir konuda oy kullanacakları yerlerde detaylı bilgi vermek zorundasın. Muhtarlarımla görüştüm. Birçok belediyeci arkadaşım var, meclis üyesi arkadaşım var. Hiç kimsenin arkadaşlar, ben de dahil olmak üzere o meclis gündeminden haberimiz yok. Detayından haberimiz yok. Oraya gelinceye kadar meclis o tüzük değişikliklerinin neler içerdiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Ve bundan ben rahatsızlık duydum. Ve toplantı başladı. Toplantının başlangıcında 3 cümleden sonra 2 tane kişi şey verdi, önerge verdi meclise, divana. Şimdi olağanüstü meclis toplantılarında tüzük değişikliği gerektiren meclis toplantılarında ek gündem maddesi koyamazsınız yasa gereği. Ama önerge sunabilirsiniz yöntem konusunda. Bu budur, bilmeyen sorsun. Önerge sunabilirsiniz. 2 tane yöntem konusunda önerge sunuldu oraya. Meclis adabını bilen, meclis işleyişini, hiyerarşisini bilen bir yapı öncelikle yapması gereken, ki kaldı ki o meclise saygısı gereğidir bu, önergeleri okutur ve önergeleri oylara sunar, üyenin oylarına sunar. Orayı temsil eden üyelerdir. Burada eksik kalındı, bir yöntem hatası yapıldı. Oylara sunulmadan, önergeler tam anlamıyla okutulmadan iki tane bölgemizin dahil edilmesinin oylamasına geçildi. Şimdi arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Manavgat Belediyesi'nin kurucu üye olduğu, Manavgat Belediyesi'nin çok büyük emeklerinin, katkılarının olduğu, en büyük ortak olduğu bir birliğin böylesine bir genel kurulunda ben bir takım yanlışlıklar varsa bunda sessiz kalırsam kendime, temsil ettiğim makama ve temsil ettiğim topluma saygısızlık yapmış olurum. Sorumluluğumu yerine getirmemiş olurum. Bu anlayışımdandır ki söz alma ihtiyacı hissettim orada. Ve söz aldım, çıktım kürsüye, hepinizin de önünde.
Direkt bahsettiğim Manavgat'taki sosyal barıştan bahsettim. Manavgat'taki birliktelik ruhundan bahsettim. Ve en önemlisidir ki üstüne basarak söylüyorum, MATAB'ın kapanmasından hiç kimsenin fayda ummayacağını, MATAB'ın kapanmaması gerektiğini ifade ederek konuşmalarıma başladım. Kimse çarpıtmasın bizim konuşmalarımızı. Hepsi de sizlerde kayıtlarda vardır. Ama az önceki ifade ettiğim eksik bilgilendirmelerden, oradaki insanlarımın hiç bilgi sahibi olmamasından dolayı o toplantının bir bilgilendirme toplantısı olması gerektiğini, istişare toplantısı olması gerektiğini, onun akabinde sağlam zeminlere oturtarak ne yapmamız gerekirse, nasıl ortak duruş göstermemiz gerekirse bu bilgilendirmeden sonra ikinci bir toplantıyla en kısa sürede ortak adım atalım, ortak karar verelim. MATAB'ın asla biz kapanmasını istemiyoruz, böyle bir düşüncemiz de yoktur diye konuşmama başladım. Sevgili arkadaşlar. Ve yine toplantının içinde bilgiler vermeye çalıştım. Arkadaşlarımla edindiğimiz, indirdiğimiz yasa tasarısının içerdiği bilgileri bilgimiz doğrultusunda ifade etmeye çalıştım orada. Bunların verdiğim bilgilerin bir tanesi neydi? Manavgat Belediyesi sizlere dağıttığımız tasarının içinde de bu vardır. Bizim orada doğru söylediğimizin kanıtıdır. Ki ifade ettik. Bu kanun netleştiği takdirde, resmi gazetede yayınlandığı takdirde Manavgat Belediyesi köylere merkez mahalleleri gibi yasal boyutta hizmet yapabilecektir. Zaruri görevi haline gelecektir. Köylere de hizmet aynı merkez mahalleleri gibi demişimdir. Ne hikmetse şu değil mi? İsterseniz okuyuvereyim. Bu kanunun birinci maddesinin birinci ve ikinci fıkrasında belirtilen illerdeki belediyeler yetkili organlarının kararıyla bu kanunun sorumluluk alanlarına dahil edilen yerleşim yerlerine yetkisi dahilindeki her türlü yatırımı ve hizmeti götürebilir. Şimdi ilginç bir şekilde bundan rahatsızlık duyuldu ve benim sözüm hoş olmayan bir şekilde kesildi. Değerli arkadaşlar, bilgimizi oraya paylaşacağımızı, bilgilenmemiz gerektiğini, arkadaşların bilgilenmesi gerektiğini ifade ederek söz aldığımız bir konuşmadan neden rahatsızlık duyuluyor? Manavgat Belediyesi'nin geçici madde, Manavgat
Sondan dördüncü sayfa.
Belediyesi'nin köylere yasal boyutta katkı yapabileceğini ifade etmemizden, köy muhtarlarımın bunu bilmesinden neden rahatsızlık duyuluyor?
Tutuldu. Benim böyle bir yorumumun arkasında bir yasa tasarısını okuyorum. Bunun arkasından şöyle bir yorum geldi orada. Hepiniz hatırlarsınız. Ya biz belde olarak köylere zaten katkı yapıyoruz. Her bir beldedeki belediye başkanı arkadaşım katkı yapıyor. Siz de yapın da övünün. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Manavgat Belediyesi 78 köyün bağlı olduğu bir merkez belediyedir arkadaşlar. Ve göreve geldiğimiz günden beri sizlere hassasiyetle üstünde durarak bahsettiğim görev anlayışı itibariyle köylerimizin %99'una katkı yapmıştır bugüne kadar. Ama bunu reklam etmemişizdir. Her köyde Manavgat Belediyesi'nin taşı vardır. Ama bunu her bir belediye başkanı kıymetli arkadaşım bilir ki asli görevi olmadığı için farklı koşullarda bu hizmeti götürebilir. Farklı koşullarda, farklı ad altlarında bu hizmetleri verebilir. Bunun yasal olarak önünün açıldığını, Manavgat Belediyesi'nin asli görevi haline geldiğini söyledik. Biz Manavgat olarak falan belde yaptı, biz hizmet yapmadık, şimdiden sonra yapacağız diye algılamak korkunç derecede hata, gaflettir. Manavgat Belediyesi bugüne kadar merkeze yaptığı katkılar kadar köylere de katkı yapmıştır. Yapmaya da devam edecektir. Yasal boyutta önünün açıldığını ifade etti. Akabinde sevgili arkadaşlar, yine bu da yasada var, tüzükte var, öngörülen tüzükte var. Belediyeler kapandığı zaman, bu yasa resmileştiği zaman şu anki, ki biz de bunu indirdiğimiz evraklardan, Ankara'dan dinlediğimiz kadarıyla alıyoruz. Bu bizim söylediğimiz hüküm değildir, yasa değildir. Gerçekleştiği takdirde hep beraber göreceğiz. Ama tasarı şunu söylüyor. Onu da okuruz. Bu yasa resmiyette geçtiği takdirde valiliklerin şu anda muhtesindeki yetkiler kapanmayan merkez ilçelere verilecektir. Yani bu satışlar, alışlar, doğru mu? Personel istihdamları vesaireler merkez belediyenin oluruna verilecektir. Bunda hata nerededir arkadaşlar? Bunu uzun uzun okumaya gerek yok. Arkadaşlarımın hepsinde var bu, ellerinde. Tüzel kişiliği kalkacak belediyelerin seçimlere kadar statüleri yeniden düzenlenmiştir diyor ve yetkilerin, valilikteki olan yetkilerin merkez belediyelere geçeceğini ifade ediyor. Ben buradan okuyorum. Bunu sizlere ifade ediyorum, topluma ifade ediyorum. Benim ağzımdan şöyle bir yorum çıkmadı arkadaşlar. Bu son derece yakışıksız bir şey. Bütün personele biz iş vereceğiz. Bütün personel bizim personelimiz olacak. Hepiniz şahitsiniz. Benim ağzımdan öyle bir cümle çıktı mı? Manavgat Belediye Başkanlığı nerede ne konuşacağını iyi bilir.
Ağzından çıkanı 3 kere değerlendirir, bir kere konuşur. Her birine kader arkadaşım olarak gördüğüm belediye çalışanlarımı farklı koşullarda değerlendirmek bizim insanlık adabımızda, terbiyemizde de yok. Ve asla böyle bir cümleyi kullanmadım. Basın açıklamasında da işte bunlar bizim personelimiz olacak, şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi yorumlar yapıyormuş. Bunu da yakışıksız buldum. Sevgili arkadaşlarım, ifade etmek isterim. Yine hoş olmayan orada bir açıklamayı daha dinledim. Bunlar kimseye bir şey kazandırmaz sevgili arkadaşlar. İnsanların hedefleri olabilir. Hedefi olan insan geçerli insandır. Ufku açık olan insan geçerli insandır. Belli noktaları temsil eden insanlar kendine bir büyük hedefi daha koyabilir. Son derece saygıyla karşılarım. Kişiler kendini farklı yerde de görebilir. Ama bunun kavgasını vermenin yöntemi Manavgat siyasetini tıkayarak perde arkasında kasaba siyaseti yapmak değildir. Bunun yöntemi topluma kendini adam gibi anlatmaktır, toplumun içinde olmaktır, topluma hizmet vermektir, toplumun değerlendirmesine kendini bırakmaktır. Toplumun vicdanına kendini bırakmaktır. Bunun yöntemi Şükrü Sözen o toplantıda Gündoğmuş'u istemedi, İbradı'yı istemedi demek değildir. O günün basın açıklama meclis toplantısının arkasından en azından 30-40 tane Gündoğmuşlu arkadaşım beni aradı arkadaşlar. Bakın önemlidir bu. Temsil noktasındaki insanlar daha düzgün, sorumlu davranması gerekir. Başkan, sen Gündoğmuş'un MATAB'a üye olmasının önüne geçmişsin, Gündoğmuş'u istememişsin. Arkadaşlar böyle bir cümle asla ağzımdan çıkmadı. O kadar basın mensubu arkadaşım var. Alın konuşmaların dökümlerini dinleyin arkadaşlarımla. Ben böyle bir şey söylemedim. Bizi Sayın Başkanım bizzat kendi aradı. Gerekirse basına isim de veririm. İsim isim aradığı kişilerin hepsi listede bende. Başkan bizi aradı. Bu nasıl bir siyaset anlayışıdır ya? Benim söylemediğim bir yeri, söylemediğim bir cümleyi söylemiş gibi insanları arayarak, ifade ederek kendine ne kazanmaya çalıştığını, nasıl bir siyaset anlayışını ortaya koymaya çalıştığını anlamış değilim. Bu arkadaşım 10 tane Gündoğmuşlu'yu tanırsa benim 6-7 bin tane Gündoğmuşlu dostum var arkadaşlar. Ailecek görüştüğüm binlerce Gündoğmuşlu tanıdığım arkadaşım, içli dışlı olduğum insan var. Bu insanlarla beni karşı karşıya getirmeye kimsenin hakkı yoktur. Gücü de yetmez, izin de vermem. Ben Gündoğmuşlu arkadaşlarıma gerekli açıklamaları yaptım. Asla ve asla böyle bir cümleyi kullanmadığımı, asla bunun karşısında olmadığımı net olarak ifade ettim. Bunların arkasından Bunu siyaset anlayışı olarak görerek böyle yorumlar yapmak, kısır siyaset mantığını ortaya koymak Manavgat siyasetine zarar verir. Önümüzde daha sıcak siyaset günleri var arkadaşlar. Önümüzde bir yerel seçim var. Hatırlarsanız 2009 yerel seçimini biz huzur içinde geçirdik. Küçücük bir adli vaka yaşamadan, insanlar birbirine hakaret etmeden, hepinizin de emeğiyle, desteğiyle, toplumun da duyarlılığıyla, siyasetçilerin de duyarlılığıyla sorunsuz atlattık. Buna zarar vermeye, şimdiden siyaseti germeye kendi hesapları adına kimsenin hakkı yok. Buna asla izin vermeyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, yine bir cümle orada sarf edilmiş. Manavgat Belediyesi kendi arıtmasını bile yapamamış bugüne kadar. Kendi arıtmasını yapsın da kabul. Ya bu nasıl bir yorumdur arkadaşlar? Bunu bir ilkokul çocuğu bile bu yorumu yapmaz. Nasıl arkadaşım kendine yakıştırdı da böyle bir yorum yaptı bilemiyorum. Nasıl bir halet ruhiyedeydi bilemiyorum. O arıtma, bakın kültürümüz gereği, siyaset anlayışımız gereği her yerde bizden önce emeği olanlara kendinin yapamadığını her ortamda biz yaptık. Her ortamda hem belediyede hem MATAP'ta bizden önce emeği olan herkese teşekkür ettik. Bizden önce katkısı olan herkesi gönlümüze koyduğumuzu, onlara minnet borcu duyduğumuzu ifade ettik. Biz de bunun ucundan tutmak için geldik diye yorum yaptık. Dolayısıyla MATAP arıtması da bu hizmet sürecinin bir tane parçasıdır değerli arkadaşlarım. Bakanlıkla oturularak geçmiş dönemde emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Hasan Coşkun Başkan'ın başkanlığı döneminde başlamıştır. Yanılıyorsam düzeltin. O dönemde değil mi? Hasan Bey'in başkanlığı döneminde başlamıştır. Bakanlıkla belediye bir protokol yapmıştır. Manavgat Belediyesi buraya büyük ortak olarak girmiştir. Ekonomik katkı yapmıştır. Protokol sonra bakanlıkla imzalanmamıştır ama o günün MATAP'ın avukatı da her zaman bunu dile getirmiştir. Böyle bir protokol yapıldı ama karşılıklı imzalanmadı. Bittiği zaman Manavgat Belediyesi'ne bu arıtmanın devri konusunda bir protokol vardır. Bunu MATAP'taki herkes bilir. Geçmişte emeği olan herkes bilir. Ve Hasan Bey'in başkanlığı döneminde bir mesafe kat edilmiş, ciddi bir mesafe kat edilmiş. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Biz de MATAP'ta belediye MATAP başkanlığı yaptık bir dönem. Geldik. O sürede neler yaptığımızı ifade etmeye gerek yok. Gündemde olduğu için arıtmanın bitirilmesine, arıtmanın faaliyetine 4,5 trilyonluk bir ihale yaptık benim dönemimde ve bitti arkadaşlar. Üstüne basarak söylüyorum, önemlidir bu. Arıtmayı biz bitirdik. O talihsiz sürece girerken makinalarımızı bile çalıştırdık. Terfi istasyonlarımızı, hatlarımızın tamamını bitirdik.
Ve talihsiz sürece girdik. Bu değerli kardeşim geldi, görev alma şansı yakaladı ve 2 ay sonra bir tek tuğlası olmamasına rağmen hiç kimsenin adını zikretmeden biz buraya hiçbirinin yapılmadı, bugüne kadar yapılmayan bir hizmeti yaptık, biz açtık burayı diye açılışını yaptı arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Üstüne tekrar basarak söylüyorum. O arıtma herkes ölçüsünü bilsin, Manavgat halkınındır. MATAP çalıştırıyor, Manavgat halkınındır. Kimsenin, benim de dahil, babamızın mülkü değildir. Manavgat Belediyesi her zaman arıtmasını yapabilecek güçtedir. Geçmişte de bu bölgede hiç arıtma yokken o günün teknolojisiyle tek arıtma Manavgat Belediyesi'nde vardı. Geçmiş dönemlerde bu biyolojik arıtma yapılmadan önce arkadaşlar bilin bunu. Tek arıtma Manavgat Belediyesi'nin. Günün koşulları, teknoloji gelişti. Biyolojik arıtma yapılma ihtiyacı duyuldu. Manavgat Belediyesi yer göstererek büyük ortağı olarak ekonomik katkı yaparak bu arıtma hayata geçti. Bunu babanın malı gibi benim deme hakkını kendinde bulamazsın, ben de bulamam. Sevgili arkadaşlar, Manavgat Belediyesi gerektiği zaman 10 tane arıtmayı tekrar yapabilecek güçtedir. Şimdi yine adabı aşmadan şunu da söylemek isterim. Bu kızgınlıktan, öfkeden değil. Bunu söyleyen insanlar eteğindeki taşı dökecek, bir kendini bir değerlendirecek. Bunu söyleyen arkadaşlar, koca devasa halka ait bir Manavgat Belediyesi'ni aciz bir belediye olarak göstermeye çalışan, arıtmasını bile yapamayan bir belediye olarak adletmeye çalışan arkadaşım bir bakacak 3 dönemdir belediye başkanlığı yapıyor. Belediye başkanlığı yapıyor. Bir binada kira olarak belediye başkanlığını zikrediyor. Belediye binasını yapamayan bir belediye başkanı olarak görev ifade ediyor. Kiralık bir binada sürecini devam ettiriyor. Bir kendisini sorgulayacak önce. Bu kadar basit değil bu işler. Değerli arkadaşlarım, yine yapılan yorumun bir tanesi Manavgat Belediyesi'nin borcunun olduğu, MATAB'a borcunun olduğu, 4-4,5 trilyon lira borcunun olduğu yönünde bir yorum. Bu doğru değildir arkadaşlar. Bizimle yapılan görüşmelerde her ortamda biz MASKİ'yi kuruyoruz. Bütün bu sistemimizi seminerler alıyoruz. Bakanlıktan, Avrupa Birliği'nden seminerler alıyoruz. Bu yapımızı tamamen oluşturduğumuz takdirde ki meclise dahil edeceğiz, meclis kararına bağlayacağız. Biraz bekleyin. Bunu netleştirdiğimiz takdirde abonelerimizi size vereceğiz. Abonelerimiz bizim verdiğimiz resmi kayıtlarla Tahakkuk ettirirsiniz, biz de vatandaşa tahakkuk ettiririz diye ifade ettik. Ama ne ilginçtir ki hayali abonelerle, hayali abone rakamlarıyla oturup kendi bünyelerinde bize bir rakam oluşturmuşlar. Biz ne abone adedi verdik, ne kadar ticaridir, ne kadar konuttur, asla bizden böyle bir rakam almadan gıyabi rakamlarla bir borç tahakkuk ettirmişler, bizim önümüze gönderdiler. Olmaz böyle.